Efendim 1984'te Kars'ın Göle ilçesinde asteğmendim, topçu asteğmendim. Şehitlerin toprağın altında şehit olduğu genelde hayvanlardan anlaşılıyor. Ben orada askerken Karınca Düzü diye bir mevki var. O zamanlar yaylaydı. Şimdi ne oldu? 1984. Şimdi ne oldu bilmiyorum. Köylüler gelip alay komutanına bildirdiler dilekçeyle. Hayvanlarımızı, sürülerimizi götürürken belli bir mevkinde hayvanlar ayrılıyorlar. Oraya basmıyorlar. Muhtemelen orada şehit var. O civar, Karınca Düzü, Göle o civar Allahu Ekber dağlarının olduğu yerlerdir. Ve 90 bin şehidimizin, o bilinen, sayılabilen 90 bin. Her bastığın yerleri topraklayarak geçme, tanı. Anadolu var ya, hakikaten her adımı altında şehit vardır. Efendim biz hayvanları güderken, davar koyunları güderken sürü belli bir noktaya gelince ikiye ayrılıyor, oraya basmıyorlar. Hiçbir sebep yokken koyunlarda bu hali gözlemliyoruz. Bir baksanız şehit olabilir. Çünkü babamızdan, dedemizden duyduk. Şehitlerin toprağın altında şehit olduğu genelde hayvanlardan anlaşılıyor. Allah bir seziş vermiş demek ki. Hani bazen depremi falan fark ederler ya, hayvanlarda vardır bu. Emir çıktı, orayı kazdılar, kazdılar, hakikaten bir yüzbaşının naaşı çıktı. Ve hiç çürümek şöyle dursun, rütbelerine kadar yerinde ve elinde silahı, öyle şehit olmuş. 90 sene önce olan bir hadise. O zaman 90 seneydi, şimdi yüzü geçti tabii. Eliyle silah o kadar kaynaşmış ki o silahı, o tabancayı elinden söküp almakta çok zorlanmışlar. Bunu da duydum. Şimdi yerinde işte bir anıt mezar yapılmıştır. Bir şehit cenazesi olduğunu koyunlar haber verdiler.
Eyvallah.